Merhaba arkadaşlarım, bugün sizlerle hayvanları öğreneceğiz. Aha işte bakın, bir hayvan arkadaşımız geldi. Bu arkadaşımızın adını bilen var mı? Evet, fil. Biliyor musunuz? Bu fil arkadaş ormanın en büyük hayvanıdır. Ve ormanın en büyük kulaklı hayvanı olarak da bilinir. Ha ha ha. İşte bir başka arkadaşımız daha geldi. Peki bu arkadaşımızın ismini bilen var mı? Evet. Maymun. Bu maymun adındaki arkadaşımız çok yetenekli ve hareketli bir hayvan. Bir de çok yaramaz. Akşama kadar daldan dala zıplar durur, hiç yerinde duramaz. Bir de muzu çok ama çok sever. Muz yemeye bayılır. Muzu ben de severim. Siz de sever misiniz? Şimdi ise sıradaki hayvan arkadaşımızı tanıyalım. Bu arkadaşımızın adını bilen var mı? Evet. Bu arkadaşımızın adı zürafa. Baksanıza ne kadar da uzun bir boynu var. Bacakları da çok uzun. Ormandaki en uzun boylu hayvan bu sanırım. Acaba ben de büyüdüğümde bu kadar uzun boylu olur muyum? Ben zürafayı çok sevdim. Siz de sevdiniz mi? Bence siz de sevdiniz. Ve işte benim çok çok sevdiğim hayvan arkadaşım. Ormanın kralı. Aslan. Bu arkadaşımız çok güçlü bir hayvan. Bakın bir de çok güzel saçları var. Ormandaki bütün hayvanlar onun her dediğini yapar. Çok cesur bir hayvandır. Kimseden korkmaz. Tıpkı benim gibi ben de çok cesurumdur. Bugün öğreneceğimiz son hayvan tilki. Bu arkadaşımızın sivri kulakları, uzun bir burnu, pofuduk bir kuyruğu ve çok yumuşak bir kürkü vardır. Biraz küçük görünse de çok ama çok zekidir. Çok kurnazdır. Ben de çok zekiyimdir. Tilki kardeş benden daha zeki olamaz, ha ha ha. Bugün 5 hayvan arkadaşımızı öğrendik. Diğer hayvan arkadaşları da diğer videolarda öğreneceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.